3, 2, 1, kayıt.
Arkadaşlar hoş geldiniz Kuru Sıkı Sohbetler'de.
<laughs> O adamın girişe bak.
<laughs>
Hoş geldiniz hepiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Arkadaşlar yine bir loser kaybeden hikayesiyle karşınızdayız. Meslek lisesinde okudum abi. Elektrik.
Abi ona gelmeden önce Onur, hiç böyle bir winner hikayen yok mu ya?
Ha.
Yarışma yaparız loser. Hikayeler loser.
Ama
Hayatın loser olarak mı geçti senin ya? Kaybeden bir adam mısın sen?
Mutlu bir adam. Yani hayattan çok keyif alıyorum.
Bir ara artık arkadaşlar bu bir winner hikayesi diyecek. Kazanan bir adamın hikayesini dinliyoruz. Duyacak mıyız bunu?
Onunla öyle bir hikayem yok.
İnsanlar duyacak mı bunu?
Olursa anlatırız.
elbet olur yani. Adamda da o umut var işte.
Dur. Loser.
Ben devam edeyim mi abi? Meslek lisesi okudum. Tozkoparan'da, Tozkoparan Endüstri Meslek Lisesi'nde okudum. Elektrik bölümü. Okulun popülasyonu 99 erkek ağırlıklı, bir de işte kız öğrenciler var. Dolayısıyla böyle okul testosteron dolu bir okul. Sürekli kavgaların çıktığı vesaire öyle sıkıntılı bir okul. Meslek lisesi de abi öğle arası var bir saatlik. O bir saatte de yemeğini yiyorsun, bilardonu oynuyorsun. Sigara kötü bir alışkanlık ama o dönemde başladım lisedeyken. Bir camide böyle 7-8 tane ergen orada işte dandik orlet, çay içip sigara içiyordu. Bu sırada abi şeyler geldi bizim bulunduğumuz yere. Lise 3'ler geldi. Ama lise 3'ler de nasıl adamlar biliyor musun? Böyle sıkıntılı adamlar. Hani böyle hani
Hormonlu.
Meslek lisesi abi, orada normal adam mı var ki? Hepsi sıkıntılı zaten.
3 sene okuyunca zaten adamın düşün sen durumu düşün.
<laughs> Hele hele torna bölümü abi onlar. Bize öyle sıkıntı deliyorlar her gün bir şeyleri ama. <laughs>
bu adamlar girdikleri zaman da biraz böyle şey istiyorlar ortamda. Hani onlar geldi ona göre oturun biz geldik falan tarzında.
Devrecilik var.
Bizde de Hasan Hakan diye bir adam var. Hasan Hakan da böyle sıkıntılı bir, yani biz bile çekiniyoruz Hasan Hakan'dan. Çünkü biraz erken gelişmiş bir de şey.
Ya da geç yazdırılmış.
<laughs>
<laughs> İlkokul 1'e 9 yaşında başlamış.
Bir de yani agresifleştiğinde tehlikeli bir adam haline gelebiliyor. Kimseye de eyvallah yok okulda yani. Öyle lise 3'müş bilmem ne umurumda değil.
Siz lise 1'siniz.
Lise 2'yiz.
2.
Ha 2.
Ama yani ben ortaokul görünümündeyim yani. Hala gelişmemişim, ergenliğe girmeye çalışıyorum. Bu lise 3'ler Hasan Hakan'ı böyle gözlerine kestirdiler. Böyle sataşmak için dediler ki işte çakmağın var mı senin dediler. Hasan Hakan da yok dedi. Sigaran var mı dedi. Yok dedi. Saat kaç dedi. Yok dedi. Ama Hasan Hakan'ın da saati var. Yani Hasan Hakan şey yapıyor yani. Onların sataşmasına o da karşılık veriyor bir yerde.
Gidere gider yani.
Ha bir yerde.
Neye güveniyorsa.
Aynen.
Ay bir...
Yanında da bu var. Duran adama da bak daha ergenliğe girmemiş.
<laughs> Yok.
Oğlum adam hala ergenlik, dur abi.
7-8
<laughs> Tamam.
<laughs>
Daha hala devam ediyor süreç. <laughs>
Biz 7-8 kişiyiz. Bir o kadar da onlar var ama yani biz etkisiz elemanız bir yerde. Sonra Hasan Hakan'a dediler ki sen bizimle bir dışarıya gelsene. Bu arada hava yağmurlu. Caminin avlusuna doğru çıktılar. O musallat taşı var ya.
Çocuğu yatırdılar Hasan Hakan'ı. Hasan Hakan'ı nasıl bilirdiniz? <laughs>
O çıkınca biz de çıktık. Onlar da çıktılar falan filan. Abi derken bunlar Hasan Hakan'a bir çöktüler. Bir kavga başladı. Hasan Hakan'a bayağı girişiyorlar. Ama biz izliyoruz.
Sizin yedili duruyor ama.
Tostumuzu yiyoruz. <laughs> Abi benim onu nerede? <laughs>
Ama bu arada mesela Hasan Hakan içlerinden bir tanesini almış, gözüne kestirmiş. O çocuğa zarar veriyor ama diğerlerine bir şey yapamıyor. Ama bu arada diğer arkadaşlar da Hasan Hakan'a vuruyorlar.
Zeki çocuk en azından birinde bir şey bırakayım demiş yani.
Hayatımda etkisi olacak bir gündü o benim için. Bana özgüven kazandıran bir gündü. Ben bir anda o kavgaya girdim.
Kaçmaya başladım. Kavgaya girmesi. <laughs> Biri Onur'u kovalıyor.
Ama nasıl itişiyorlar. Bakayım ben de bakayım ben de bakayım. <laughs> Onur'u ittiler kavganın.
Ben normalde kavgadan çekinen bir adamımdır. O gün kavgaya girdim. Ben vurmayın diye Hasan Hakan'ı korumaya çalıştım. Abi çocuklar bana vurmuyorlar bile. Beni alıyorlar, atıyorlar. Hani dayak yemiyorum ya, ben bir daha giriyorum falan. Vurmayın, etmeyin falan derken kavga bitti. Kavga bitti, çocuklar gitti. Hasan Hakan'ı pert ettiler yani. O
Yani bırak da etsinler yani.
gömlek dağılmış, kravat.
Pantolonun içinden boxer'ını çıkardılar falan. Ama o her kavgada olmuyor.
Bunu şoförler yapabilir. Bak o olayı sadece şoförler yapabilir.
Hasan Hakan bu arada çamurlandı falan. Musallat taşı var işte, oraya yaslandı. Biz de etrafındayız.
Adam dayak yediği hali bile karizma ya. Siz yerde sürünüyorsunuz. Adam musalla taşına yaslanıyor.
Hasan Hakan beni gördü, dedi ki sana ne oldu lan dedi. Bu arada benim de üstüm başım dağılmış, çamurlanmışım. Olayı görmeyen biri diyebilir ki ben de kavga ettim onlarla yani. Halbuki benim bir kavgayla çok bir şeyim yok ama o
Sen sadece dayak yedin yani. Aldı attılar geri gittin.
ya vurmadılar bile bana yani.
Aldı attı.
Çekiyorlar, atıyorlar yani. Beni ciddiye bile almadılar. Ama dışarıdan gören benim de o yani oraya girdim, mevzu çıkarmışım gibi. Bu olay okula öyle bir intikal ediyor ki Hasan Hakanlar lise üçlülere daldılar.
Hasan Hakanlar ama.
İşte
Hasan Hakan'ın organlarını ayrı ayrı saymıyorlarsa <laughs> Hasan Hakanlar değilse.
abi neyse okula bir gittik işte ne oldu size, lise üçlüler mi daldı falan filan. Öyle bir hikaye yok. Hasan Hakan'ı dövdüler aslında. Ama biz de artık sürdürmüyoruz ya. Ya çok kalabalıklardı falan filan. Bu arada Hasan Hakan abi şey yaptı çocuk, çok kuruldu yani. Çok zoruna gitti Hasan Hakan'ı. Bayağı dövdüler 7-8 kişi. Biz akşam şeye gideceğiz ya. Normalde Hasan Hakan'ın adeti değildir. Bizi şeye kadar geçirdi. Otobüs durağına kadar. Bizi otobüse bindirdi okulda aldıktan sonra. Biz bindik gittik. Hasan Hakan gitmemiş eve abi. Lise üçlüleri bekliyor. Abi o akşam mesela bir tane çocuğu yakalamış, pert etmiş.
Bize işlerden.
Onu döven çocuklardan birini evine kadar takip ediyor. Tenha bir yerde çöküyor. Ertesi gün başka bir lise üçlüye aynı şeyi yapıyor. Derken Hasan Hakan'ı döven kadro gün ve gün eksilmeye başladı. <laughs>
Bildiğin William Wallace lan. <laughs> Bildiğin William Wallace.
Hasan Hakan her gün abi adamlardan birini eksiltiyor.
Sıra bugün kimde acaba? <laughs> Akşam saat 4 zili çaldığında millette bir titreme bir soğuma.
Abi adamlar barışmaya geldiler bizim sınıfa. Normalde lise 3'lüler bizim sınıfa girdiği zaman biz geriliriz. Onlar havasını cıvasını atar gider.
Herifler tuvalete bile 10 kişi girmeye başladılar. Çünkü orada Hasan Hakan varsa birebir de fena olacaktır o.
Abi geldiler, Hasan Hakan'la bir yanlış anlaşılma oldu. İşte falan filan. En çok da şey dövmüş o çakmak isteyeni mesela. Onu pert etmiş. O çocuk okula gelemedi.
Abi bir şey söyleyeceğim. Sen buradan gaza gelip Hasan Hakan'a bir tanesini de ben halledeyim diye girmedin değil mi?
<laughs> Yok.
Peşinden gidiyor.
Ha
Orospu çocuk.
Atıyormuş. Hop diyor öbür tarafa.
bu arada Hasan Hakan'ın fermanında ben de yer alıyorum. Bu çocuğa bundan sonra kimse karışmayacak. Yani Onur'a dokunan bana dokunur diye de bana bir dokunulmazlık zırhı yarattı. Yani o
Ha, kavgaya birlikte girdiniz siz. Birlikte dayak yediniz ilk başta.
Hasan Hakan o günden sonra beni kankası yaptı yani. Dedi ki sana bundan sonra karışan olursa dedi bana geleceksin dedi. Hani bu kavga gününde bana bu cümleyi kurdu. Bundan sonra dedi Onur'a karışan dedi bana karışmıştır dedi. Sen de bana geleceksin lan, tamam dedim.
O günden sonra babam bile dövemedi beni. <laughs> Hasan Hakan arkamda ya.
Okulda ben vasat bir adamdım. Hani böyle yani ezebileceğim bir çocukken ben bir anda böyle şey oldum böyle.
Alfa.
Hani alfanın yanında gezen adamım, anlatabildim mi? Bu bana bir özgüven verdi. Yalnız bu hikaye de hep anlatıldı ya, bir de lise 3'ler dayak yiyor hikayenin sonunda. Hasan Hakan okulda çok popüler olmaya başladı. Hasan Hakan, Hasan Hakan lise 3'leri dövmüş, Hasan Hakan şunu pert etmiş falan.
Harbi William Wallace'ın hikayesi gibi yani.
Ondan sonra bir gün yürüyoruz arkadaşımla. İki tane kız durdu önümüze. Ya meslek lisesinde kızı görmek büyük bir şansken
Boşanma sebebidir abi.
<laughs> iki tane kız bizim önümüzü kesti. Dedi biraz konuşabilir miyiz dedi. Deyince abi benim yanımdaki arkadaşım onlarla irtibat, yani hissettiler o kızların benimle konuşmak istediğini. Yanımdaki arkadaşım da uzadı gitti. Ben tek kaldım. Ben ne diyeceğimi hiçbir şey bilmiyorum. Hayatımda ilk defa bir kızla o kadar şey olacağım yani. Ergenlik sürecinde yani iletişim kuracağım. Kız dedi senin adın ne dedi. Onur dedi. Ama var ya böyle şeyim yani. Çok heyecanlı. Sen elektrikte mi okuyorsun dedi. Evet okuyorum. Böyle saçma salak sorulara cevap veriyorum. Tamam dedi. Benim adım dedi. Ne dedi? Fadime dedi. Fadime dedi ve git güldüler gittiler. Abi ben sınıfa bir girdim. Vaa!
<laughs>
Hani böyle bir ergen şeyi abi böyle.
Adam atomu parçaladı sanki.
Vaa! Falan olduk böyle. Herkes gülüyor.
<laughs> Onur kızla konuşmuş.
Abi geliyorlar sırtıma vuruyorlar falan böyle. Vaa muha. Hani diyalog yok, sadece muha ve bana vuruyorlar falan. <laughs> Bak.
Abi o zamanlardan belliymiş ama senin bu kadar.
Sen hırs yapmışsın hacı ya.
Abi hırs da yapmadım da hani şeye geldi olay. Sanki kız arkadaşım varmış durumuna geldi ve ben
Kız bana merhaba dedi. <laughs> Artık nikahımdır.
Oğlum içer...
abi
İçeridekilerin durumu hakikaten dipte yani.
ben sonra şey yaptım. Babamı dedim ki baba ne yapmam lazım? Kız böyle böyle bir hikaye oldu.
Baba gidip isteyelim yani. Sonuçta merhaba dedi. Mahallede adı çıkmasın kızcağızın.
Namus meselesine döndü bu iş.
Babam dedi ki bu kızı dedi bari bir yere götür dedi hafta sonu. Söyle işte sinemaya gidin, bir yere gidin, birlikte bir yere gidin.
Arkadan sınıftan bir ses.
<laughs>
<laughs> Duydular babamın söylediklerini.
Kafaya gidiyorlar. Önünde holiganlar gibi.
Pencerelere yapışmışlar.
Hiçbir zaman ses yok ama.
<laughs> Ben kıza abi sinemaya gidelim hafta sonu dedim eğer bir işin yoksa dedim. Kız kabul etti.
Filmde bunlar var.
Abi kızla çıkacağım ya, bu benim için tarifsiz bir duygu. Yani ben bir kızla ilk defa bir yere gideceğim.
Kaç yaşındasın?
14.30-15 yani. Bakırköy'de bir sinema filmine
Oğlum o sınıfta hala kızla sinemaya gitmemiş adam vardır. Bak bulalım.
kızla sinemaya gideceğiz. Bakırköy'de bir sinema filmine bilet aldık. Yalnız film 2.30'dayken biz 1'de sinemanın kantinindeydik.
Sanki havalanında uçak bekliyoruz.
Yani kızla konuşamıyorum, utanıyorum, çekiniyorum. 1,5 saat var filmin bitmesine. Dedim çay içer misin? Çay aldım. Çaylar bitti.
Bir çay daha içer misin?
Bir çay daha içer misin? Aynen. Kız dedi yok içmem. Abi aklıma hiçbir şey gelmedi. Dedim ki gazete okur musun? Gazete yok bu arada orada. Dedi hayır dedi. Dedim ben bir gazete almaya gideyim. Abi çıktım sinemadan. Sokaklarda dolaşıyorum vakit geçsin diye. Yemin ediyorum var ya belki 20 dakika olmuştur dolaşalı.
Gazete arıyorum.
Gazeteyi aldım, kantine geldim ve ben o gazeteyi okudum kızın yanında. Film başlayana kadar. Kızdaki hayal kırıklığını tahmin edemiyorum. Ama bana göre sorun yok. Bir arada şey diyorum, okumak ister misin falan yapıyorum böyle. Film başladı.
Ben gazete okumaya devam ediyorum. O girdi sinemaya. <laughs>
Film böyle Van Damme'ın ikiz kardeşinin olduğu bir filmdi.
İkiz kan.
Biliyorum ben onu.
Bir de şey yapamıyorum hani kıza hamle yapamıyorum. Hani böyle yürüyemiyorum da kıza. Ya ben böyle mal gibi filmi izliyorum. Ara oldu mesela. Arada da şey yapamadım hani hiçbir şey yapamıyorum.
Bir yerim hariç bütün bedenim kramp geçiriyor. Böyle kaldık. <laughs> Sadece o kendi başına. <laughs>
Ya kız bari iki kelam etse, sohbet etsem nasıl geçiyor hani kızın ilgi alanlarına yönelik bir şeyler sorsam hiçbir şey yok abi. Mal gibi böyle izledim, arada da böyle susuyoruz işte. Yani vaaz dinler gibi böyle bekliyorum. Kız ondan sonra ben film bittikten sonra kızı yolcu ettim. Kız ertesi gün hafta başı ve okul bitene kadar kız beni gördüğü her yerde yolunu değiştirdi abi. Kız benden nasıl nefret etmişse ya da arkadaşlarına nasıl da anlatmışsa çok ağır rezil oldum. Arkadaşlarım bu olayı çok da... Onlar için bu da başarı. Yani onları alay edecek... Yani en azından Şampiyonlar Ligi'ne çıktım yani.
Gazete okudum.
Bir kızla bir yere gitmişliğim vardı.
Gol atamasan da o stadı gördün yani sonuçta.
Çok mahcup olduğum bir hikayeydi. Hasan Hakan'ın kavgasına girip kazandığım özgüveni kızla buluşup bir yere giderek tekrar kaybettim.
Ama şöyle bir durum var. Bak bizde genelde kız erkek ilişkileri, daha doğrusu flört olayının pek anlamıyoruz. Anlatılmıyor da.
Yani ben çok iyi hatırlıyorum. İlkokul 2 ya da 3. sınıfta sınıf arkadaşım çok da güzel bir kızdı yani. Eminim hala çok güzel bir kızdır. Serdar'ı seviyorum dedi diye ben onun okulun bahçesinde taşla kovaladım ya. Bizim algımız biraz tuhaftı. İyi ki atmamışım taşı.
Ben bunu pişman...
<laughs>
<laughs>
Buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederiz arkadaşlar. İlerleyen videolarda görüşmek üzere.